Yukarıdaki haritada taralı bölgelerden hangileri dünyanın en kalabalık nüfuslu bölgelerini göstermektedir? Hemen bakalım. Artık buranın Hindistan olduğunu bilmen lazım beyler. O zaman bir en kalabalık. Zaten dünyada şu an en kalabalık Hindistan. Çin'in de önüne geçti. Gitti, gitti, gitti. beşe bakıyorum, ikiye bakıyorum. beş. Gine Körfezi. Burası da biraz yoğun ama ikinci dereceden yoğun. Şimdi bir varken Avrupa kıtası bu. Fransa, Almanya, İspanya, Portekiz. Buralar varken beşe gidemem. Cevap Adana olacak arkadaşlar bizim için. dört neden olmaz. Burada Ant Dağları var arkadaşlar burada. Yer şekilleri bozuk olduğu için nüfus kalabalık olamaz. üçte Moğolistan var ve Gobi Çölü var. Nüfus o yüzden seyrek diyeceğiz. üç için. Cevap bizi Adana'ya götürüyor. Arkadaşlar abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.